Merhaba arkadaşlar, mevsimlerin oluşumu ünitesiyle birinci üniteyle tekrar derslerimize devam ediyoruz. Dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkin, kendine has hiçbir geometrik cisimde bulunmayan şeklini biz geoid diyoruz arkadaşlar. Geoid şeklinin verdiği bazı sonuçlar vardı ama ondan önce size bazı kavramları hatırlatmak istiyorum. Dünyayı ortadan ikiye, iki eşit parçaya ayıran çizgiye biz ekvator diyoruz. Yine e, dünyanın merkezinden geçecek şekilde kuzey ve güney kutup noktalarını birleştiren hayali çizgiyi ise yer ekseni yani dönme ekseni diyoruz. Şu şekilde çubuğun etrafında döndüğünü düşünebiliriz. İşte biz buna dönme ekseni diyoruz. Dünyanın şeklinden dolayı güneş ışınları yeryüzüne farklı açılarla düşer. Güneş ışınları her zaman doğrusal bir şekilde gelir. Ama dünyanın şeklinden dolayı dünyanın üzerine gelen ışınlar bazı bölgeleri dik açıyla gelirken bazı bölgeleri ise eğik açıyla gelir. Hocam şimdi dik açıyla gelirse ne olur? Eğik açıyla gelirse ne olur diye soruyorsanız ben size onu bir deneyle açıklamak istiyorum. El fenerinden doğrusal bir şekilde gönderilen ışınlar A bölgesinin bulunduğu levhaya dik bir şekilde gelirken B bölgesinin bulunduğu levhaya eğik bir şekilde geliyor. Ve A bölgesinin sıcaklığının B bölgesinin sıcaklığından daha fazla olduğu görülüyor. Çünkü A bölgesine dik açıyla gelen ışınlar dar bir alanı aydınlatıyor ve birim alana düşen enerji miktarı daha fazla oluyor. B bölgesine gelen ışınlar eğik açıyla geldiği zaman geniş bir alanı aydınlatıyor ama birim yüzeye düşen enerji miktarı daha az oluyor. O yüzden A bölgesinin sıcaklığı B bölgesinin sıcaklığından daha fazla olur. Bunu dünya üzerinde gösterdiğimiz zaman ise dünyanın şeklinden dolayı dik açıyla geldiği yerler daha sıcak, eğik açıyla geldiği bölgeler ise daha soğuk olur. Yani ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık azalır diyebiliriz. Yine dünyanın şeklinden dolayı dünyamızın bir tarafı aydınlıkken bir tarafı karanlıktır. Yani dünyanın güneşe bakan yüzü gündüzü yaşarken güneşi görmeyen kısmı ise geceyi yaşar, karanlıkta kalır. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gölge boyu uzar. Yine güneş ışınlarının geliş açısıyla ilgilidir. Mesela bir cismin üzerine ışınlar dike yakın açıyla geldiği zaman, tepeden geldiği zaman gölge boyu kısa olur. Yine bir cismin üzerine ışınlar yan taraftan geldiği zaman, eğik açıyla geldiği zaman ise gölge boyu uzun olur. O yüzden dünya üzerinde ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe e, ışınların gelme açısı daha eğik olduğu için gölge boyu uzar diyebiliriz. Şimdi dünyanın hareketlerine bakalım arkadaşlar. Dünyanın iki türlü hareketi vardı. Birincisi günlük hareketi, ikincisi de yıllık hareketiydi. Günlük hareketi dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle oluşur ve bu dönüşü tam yirmi dört saatte tamamlıyordu. Biz buna bir gün diyoruz. Gece gündüz oluşuyordu bu sürede. Bunu önceden beri biliyoruz. Dünya kendi ekseni etrafındaki dönüşünü batıdan doğuya doğru dönüyor arkadaşlar. Yani saat yönünün tersinde.
Ve gün içerisinde güneş ışınlarının geliş açısı, sıcaklık, gölge boyu değişiyor. O da dünyanın şeklinden kaynaklanıyordu. Yani öğle vakti güneş ışınları dike yakın geldiği için daha sıcak olur ve gölge boyu daha kısa olur. Sabah ve akşam vakitlerinde ise güneş ışınları eğik açıyla geldiği için hem sıcaklık az olur hem de gölge boyu daha uzun olur. Yıllık hareketine bakalım şimdi. Dünyanın güneş etrafında dolanmasıyla oluşur. Dönmesiyle demiyorum arkadaşlar, bakın. Dünyanın güneş etrafında dolanmasıyla oluşur ve üç yüz altmış beş gün altı saat sürer. Biz bu süreye bir yıl diyoruz. Yine dünya kendi ekseni etrafında dönerken batıdan doğuya doğru dönüyordu. Güneş etrafında dolanırken de yine batıdan doğuya doğru dolanıyor. O yüzden güneş doğudan doğar diyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi doğuya doğru yaklaştıkça gördüğünüz gibi güneşi görmeye başlıyor. Dünya güneşin etrafında elips bir yörüngede dolanıyor arkadaşlar. Elips dediğimiz yumurta şeklinde, tam küresel değil de e, dolandığı yörünge elips şeklindedir. E, güneş etrafında dolanırken de yine yıllık sıcaklık farkı oluşuyor. Yıllık sıcaklık farkı dediğimiz mevsimsel sıcaklık farkıdır. Aslında bu eksen eğikliğinden kaynaklanıyor. Yani mevsimlerin oluşmasından kaynaklanıyor. Çünkü yazlar daha sıcak, kışlar daha soğuktur. Yazın dike yakın geliyor. Kışın da çok eğik açıyla geldiği için yıllık sıcaklık farkları oluşuyor. Bu da mevsimsel sıcaklık farkı diyoruz. Aslında mevsimlerin oluşmasının iki sebebi vardı. Birincisi eksen eğikliği, ikincisi dünyanın güneş etrafında dolanmasıydı. Şimdi bakalım eksen eğikliği nasıl oluşmuş? Az önce de söylemiştim. Dünyayı ortadan iki eşit parçaya ayıran çizgiye ekvator diyoruz. Kuzey ve güney kutup noktalarını birleştiren hayali çizgiye ise dönme ekseni, yer ekseni diyoruz. Dünya şu konumda dik bir şekilde duruyor. Ama dünyamız güneş etrafında dolanırken dik bir şekilde durmuyor da daha eğik bir şekilde duruyor. Yani dik şu şekilde durması gerekirken eğik bir şekilde duruyor. Normal halinde yer ekseni şurada olması gerekirken artık buraya mı kaymış? İşte normalde olması gereken yerden birazcık daha kaymasıyla oluşan biz bu eğikliğe eksen eğikliği diyoruz ve buradaki açı farkına da yirmi üç derece yirmi dakika diyoruz. Güneş etrafında dolanırken de ekseni eğik bir şekilde duruyor. Yani dünya güneş etrafından dik duramıyor arkadaşlar. Ekseni eğik bir şekilde dolanıyor. Ekseni eğik bir şekilde dolandığı için yine ekvator düzlemi ile yörünge düzlemi arasında bir açı farkı oluşuyor. O da yine yirmi üç derece yirmi yedi dakikadır. Yani az önce de söylemiştim. Güneş, dünya güneşin etrafında bir düzlemde dolanıyordu. Elips bir yörüngede. Biz buna yörünge düzlemi diyorduk. Bu yörüngenin dışına hiç çıkmıyordu. Bakın şimdi. Dünya güneşin etrafında eğer dik bir şekilde dolansaydı şuradaki ekvator düzlemi ile yörünge düzlemi birbirine çakışık olurdu. Ama bu şekilde değil de Ekseni eğik bir şekilde dolandığı için ekvator düzlemi hiçbir zaman yörünge düzlemine çakışık olmuyor. İşte biz bunu eksen eğikliği diyoruz. Şimdi eksen eğikliği neymiş? Onun özelliklerine bir bakalım arkadaşlar. Eksen eğikliğinin sonuçları. Güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı yıl boyunca değişiyor arkadaşlar. Eğer eksen eğikliği olmasaydı güneş ışınları her zaman ekvatora dik gelirdi. Diğer e, kutuplara doğru yaklaştıkça ise eğik açıyla gelirdi. Şimdi A bölgesi olsun, B bölgesi olsun. Bunların ekvatora olan uzaklıkları eşit olsun. Eğer sadece ekvatora dik gelseydi A, B bölgesine de eğik açıyla gelecekti. Ve yıl boyunca geliş açısı hiçbir zaman değişmeyecekti. Tabi eksen eğikliği olmasaydı. Ama şimdi eksen eğikliği olduğu için mesela dünya şu konumda olduğu zaman bakın A'ya daha dik açıyla gelirken B'ye çok daha eğik bir açıyla gelmiş. Ya da yine dünya şu konumdayken güneşin karşısında B'ye daha dik açıyla gelirken A bölgesine daha eğik açıyla gelmiş. Yani yıl boyunca geliş açısı, güneş ışınlarının geliş açısı değişebiliyor. Bu da mevsimlerin oluşmasına neden oluyor. Yine eksen eğikliği olmasaydı eğer, dünyamız dik bir şekilde olsaydı mesela A bölgesinde yıl boyunca sadece ilkbahar mevsimi yaşanırdı. Standart bir mevsim olurdu. Hiçbir zaman değişmezdi. Ama bakın biz kuzey yarımkürede yaşıyoruz. Dört mevsim yaşıyoruz. Eğer eksen eğikliği olmasaydı tek bir mevsim olacaktı. A ile B bölgesinde mesela veya ekvatorda sürekli bir sıcaklık olacaktı. Kuraklıktan yanacaktı mesela. Ama eksen eğikliği olduğu için dört mevsimi yaşıyoruz. Çünkü bir bölgeye güneş ışınlarının düşme açısı yıl boyunca değişiyor dedik. Yine eksen eğikliğinin bir sonucu olarak kuzey ve güney yarımkürelerinde aynı anda farklı mevsimler yaşanır. Şimdi eksen eğikliği olduğu için arkadaşlar kuzey yarımkürede yaz yaşanıyorsa güney yarımkürede tam tersi, tam zıttı olan kış mevsimi yaşanır. Bu da eksen eğikliğinin bir sonucudur. Mevsimsel sıcaklık farkı oluşur. Çünkü eksen eğikliğinden dolayı yine güneş ışınlarının geliş açısına dayanıyor bakın. Yazlar daha sıcak, daha dik geliyor. Kışlar daha soğuk oluyor. Gece ve gündüz süreleri uzayıp kısalır. Eğer eksen eğikliği olmasaydı dünyamız bir yıl boyunca her zaman on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşardı. Ama bakın eksen eğikliği olduğu için yazları mesela gündüzler daha uzun, kışlar geceleri daha uzun yaşıyoruz. Yine güneşin doğuş, doğuş ve batış saatleri değişiyor. Ee, yazları güneşin doğuş saati veya batış saati daha geç olurken kışın e, güneşin batış saati daha erken oluyor mesela. Yine gölge boyu yıl içinde değişir. Bakın bu önemli. Gölge boyu yıl içinde değişir diyor. Eğer gün içerisinde değişseydi dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden kaynaklanırdı. Ama yıl içinde değiştiği için yıllık hareketinden yani eksen eğikliğinden kaynaklanıyor. Yazın gölge boyları daha kısa, kışın gölge boyları daha uzundur.
Peki eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu? Dünyanın her yerinde sıcaklık yıl boyunca eşit olurdu. Az önce de söylediğim gibi A bölgesine her zaman aynı açıyla gelirdi. Hiçbir zaman değişmezdi. Güneş ışınları sadece ekvatora dik gelmiş olurdu. Ama bakın birazdan size özel tarihleri vereceğim. Yengeç dönencesine de dik gelebiliyor. Oğlak dönencesine de dik bir şekilde gelebiliyor. Güneş ışınları sadece ekvatora dik gelir dedik. Gece gündüz süresi eşit olurdu eksen eğikliği olmasaydı. Her zaman yıl boyunca on iki saat gündüz on iki saat gece yaşanırdı. Ama yine özel tarihlerde birazdan göreceğiz. Bazen gündüzler uzayabiliyor, bazen geceler uzayabiliyor ve mevsimler oluşmaz da en önemli sebebi A bölgesi standart, değişmeyen bir mevsim yaşardı. Ama bakın az önce de söyledim. Kuzey yarımkürede yaşıyoruz biz. dört mevsim görüyoruz. Eğer eksen eğikliği olmasaydı yıl boyunca tek bir mevsimimiz olacaktı bizim. Tekrar söylüyorum. Mevsimlerin oluşmasının iki nedeni vardır. Birincisi eksen eğikliği, ikincisi dünyanın güneş etrafında dolanmasıdır. Şimdi dünyanın güneş etrafında nasıl dolandığına bakalım arkadaşlar. Öncelikle dünya güneş etrafında elips bir yörüngede dolanıyordu arkadaşlar. Bakın tam küresel değil, elips bir yörüngede dolanıyor. Ve dünya güneşin etrafında dolanırken hiçbir zaman dik bir şekilde durmuyor. Her zaman ekseni eğik bir şekilde duruyor arkadaşlar. O yüzden bakın ekvator düzlemi ile, yani şu yörünge düzlemi, elips yörüngeyi biz izlediği düzlemi yörünge düzlemi diyoruz. Ekvator düzlemi ile yörünge düzlemi hiçbir zaman çakışmıyordu. Ona biz eksen eğikliği diyorduk. Eksen eğikliğinin verdiği bazı sonuçlar vardı. Ama ben ondan önce size bir şey hatırlatmak istiyorum. Şimdi dünya güneşin etrafında dolanırken dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih üç Ocak tarihidir. Dünyanın güneşe en uzak olduğu tarih de dört Temmuz tarihidir. Ama birazdan göreceğiz ki dünyanın güneşe olan uzaklığı veya yakınlığı mevsimlerin oluşmasıyla veya bir alanın daha sıcak olmasıyla hiçbir ilgisi yok arkadaşlar. Şimdi dünya güneşin etrafında dolanırken eksen eğikliği olduğu için mesela yirmi bir Haziran tarihine bir bakalım arkadaşlar. Bakıyorum güneş ışınlarının bakıyorum şimdi güneş ışınlarının dik bir açıyla geldiği yer kuzey yarımküre iken eğik bir şekilde geldiği yer ise güney yarımküredir. Şimdi güneş ışınları hangi bölgeye dik geliyorsa orası yaz mevsimini yaşar. Eksen eğikliğinin bir sonucuydu. Eğer bir yarımküre hangi mevsimi yaşıyorsa güney yarımkürede diğer yarımkürede tam zıttı mevsim yaşaması gerekiyordu. O zaman yirmi bir Haziran tarihinde kuzey yarımküre yaz mevsimini yaşıyorsa eğer güney yarımkürede tam zıttı olan kış mevsimini yaşayacak arkadaşlar. Bakın yengeç dönencesine dik bir şekilde geliyor. Yine yirmi bir Haziran kuzey yarımküre için en uzun gündüzün yaşandığı tarihtir. Yaz mevsiminin başlangıcıdır. Güneş ışınları dike yakın gelir, daha sıcak olur ve gölge boyu en kısadır bakın.
yirmi bir Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre'de. Şimdi tam tersi olan yirmi bir Aralık tarihine bir bakalım. Bu sefer güneş ışınları nereye dik gelecek? Güney Yarımküre'ye dik gelecek. Eğik geldiği yer ise Kuzey Yarımküre'dir. O zaman yirmi bir Aralık tarihi Güney Yarımküreyken yaz başlangıcı, çünkü güneş ışınlarının dik geldiği yer her zaman yaz mevsiminin olduğunu gösterir. Eğik geldiği zaman da diğer yarımkürede tam tersi olan kış mevsiminin yaşandığını gösterir. Şimdi biz Kuzey Yarımküre'deyiz. Kuzey Yarımküre'den gidelim yine. yirmi Aralık tarihi Kuzey Yarımküre'de, Kuzey Yarımküre için kış mevsiminin başlangıcıdır. En uzun gece yaşanır. Güneş ışınları eğik açıyla gelir. Soğuk bir mevsimdir ve gölge boyu daha uzundur arkadaşlar. Şimdi en uzun gündüzü yaşıyoruz. En uzun geceyi yaşıyoruz. Bunu nasıl daha kolay anlarız? Gördüğünüz gibi bakın yirmi bir Haziran konumundayken dünyanın hangi bölgesini güneş ışınları daha çok aydınlatıyor? Tabii ki de kuzey yarımküreyi. Nereyi daha az aydınlatıyor? Güney yarımküreyi. İşte bu nerenin, e, gündüzlerin uzun olduğunu, nerede daha kısa olduğunu gösteriyor. Yine yirmi bir Aralık tarihine bir bakalım. Güneş ışınlarının en fazla aydınlattığı bölge güney yarımküredir. O zaman güney yarımkürede gündüzler daha uzundur yirmi bir Aralık tarihinde. Ama bakıyorum kuzey yarımkürenin çok az bir kısmını aydınlatmış. O zaman güney, e, kuzey yarımkürede de geceler daha uzundur arkadaşlar. Yine özel tarihlerden devam edelim. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihleri ekinoks tarihleridir. Yani on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanır. Gece gündüz eşitliği vardır. Şimdi bir de, e, gündüz süresine, gece süresine bakalım arkadaşlar. Yine yirmi bir Haziran tarihinde işte A, B, C bölgesi olsun. Gündüz süresini vermiş bize grafikte. <clears throat> En uzun gündüzün yaşandığı yer tabii ki de kuzey yarımkürede olan A bölgesidir. En kısa gündüzün yaşandığı yer C bölgesidir. Güney yarımkürede yer aldığı için ve ikisinin arasında kalan bölge de B bölgesidir arkadaşlar. Yine yirmi bir Aralık tarihi için bu sefer gece süresine bakalım. Şimdi yine A, B, C bölgesi olsun arkadaşlar şurada. A, B, C. Şimdi gece süresine bakalım. Gece süresinin en uzun olduğu yer kuzey yarımkürede değil midir? O zaman A bölgesi burasıdır. Yine gece süresinin en kısa olduğu yer C'dir. İkisinin arasında kalan bölge ise B bölgesidir. Özel tarihleri tekrar söylüyorum. yirmi bir Haziran, yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart <clears throat> ve yirmi üç Eylül'dür. Şimdi yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık her zaman oturur. Ama yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerini genelde karıştırırız. Şimdi Kuzey Yarımküre'den devam edelim. Az önce biz yaz, yazı yaşadık. Yazdan sonra hangi mevsim gelir? Sonbahar. Sonbaharı yaşadık. Buraya eğik geldiği için biliyoruz ki Güney Yarımküre'de, e, Kuzey Yarımküre'de kış yaşanıyor. Ama buradan sonra devam ettiğimiz zaman ilkbahar mı yaşanıyor bizde, sonbahar mı yaşanıyor karıştırıyoruz. Kıştan sonra hangi mevsim gelir arkadaşlar? İlkbahar. Biz ilkbaharı yaşıyorsak eğer Güney Yarımküre'de tam tersi bir mevsim yaşaması gerekmiyor mu? O da sonbaharı yaşar o zaman.
Onun dışında bir de gündüzler ne zaman uzamaya başlıyor, ne zaman kısalmaya başlıyor? Yine kuzey yarımküreden devam edelim. yirmi bir Aralık'ta biz en uzun geceyi yaşıyoruz arkadaşlar. Adı üstünde en uzun geceyi yaşıyorsak demek ki bundan sonra artık geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlıyor. Ta ki nereye kadar? yirmi bir Mart tarihinde eşitlenene kadar. Bakın eşitlendi. Gündüzler uzamaya devam ediyor. O kadar uzuyor ki yirmi bir Haziran tarihine gelince biz artık en uzun gündüzü yaşıyoruz. En kısa geceyi yaşıyoruz. En uzun gündüzü yaşadık mı? O zaman demek ki gündüzler artık kısalmaya başlayacak. O kadar kısalıyor ki artık gece ve gündüz eşitleniyor tekrar yirmi üç Eylül tarihinde. Yine kısalmaya devam ediyor. Kısalıyor, kısalıyor, kısalıyor ve yirmi bir Aralık tarihinde biz artık en uzun geceyi yaşıyoruz, en kısa gündüzü yaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi özel tarihlerden sonra birkaç tane soruyla devam edelim arkadaşlar. Şimdi sorumuza şu şekilde bir bakalım. Dünyanın güneş etrafında dolanırken bulunduğu konumlardan biri aşağıdaki şekilde gösterilmiştir diyor. Bakıyorum, eksen eğikliği vardı. Kuzey, güney. Şurası ekvator değil mi? Demek ki kuzey yarımküreye dik geliyor. Burada yaz mevsimi yaşanıyor. Şimdi diyor ki <clears throat> dünya kutuplardan basık, ekvatordan şişkin küresel yapıya benzer bir yapıya göğüs şekline sahiptir. Dünyanın yukarıda belirtilen tarihte diyor. Yukarıda belirtilen tarih, yani kuzey yarımkürede yaz mevsimini yaşıyorsa bu kesinlikle yirmi bir Haziran değil midir o zaman burada bize belirtilen tarih? Ve diyor ki tarihte ve küresel şekle sahip olması diyor. Yani eksen eğikliği diyor. Bunun sonucu diyor. Yani hem yirmi bir Haziran'ın sonucu olacakmış soruda hem de eksen eğikliğinin sonucu olacakmış. Bakıyorum öncüllere. Güneş ışınlarının düşme açısından ekvatordan güney kutbuna gidildikçe artması. Bakıyorum güneş ışınları kuzey yarımküreye dik geliyor. Güney yarımküreye ise eğik geliyor. Güneş ışınlarının düşme açısı güney yarımküreye gidildikçe artmıyor ki. Birinci öncül yanlış. Mevsimlerin oluşması diyor. Bakıyorum evet, mevsimlerin oluşma sebebi eksen eğikliğiydi. Üçüncü öncüle bakıyorum. Ekvatordan kutuplara gidildikçe cisimlerin gölge boylarının değişmesi. Evet, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gölge boyu değişiyor. Mesela güney kutbuna gidildikçe gölge boyu daha uzun olur. Kuzeye doğru gidildikçe bir süre azalır, sonra yine artar arkadaşlar. Bu da olur. Dördüncü öncüle bakalım. Güney kutbuna ekvatora doğru gidildikçe genelde sıcaklığın artması. Güney kutbundan evet ekvatora doğru gidildikçe sıcaklık artar. Çünkü kuzey yarımküre yaz mevsimini yaşıyor. O zaman burada cevabımız ne olur arkadaşlar? C şıkkı olur. <clears throat> Şimdi aşağıdaki soruya bir bakalım. Fen bilimleri öğretmeni Aslı Hanım öğrencilerine güneşten gelen ışınların dünya üzerine nasıl düştüğünü göstermek için yandaki gibi bir model oluşturmuştur bakın. Yanda iki tane el feneri var. Buraya ışınlar dik bir şekilde geliyor. Dar bir alanı aydınlatıyor. Buraya ise ışınlar eğik bir şekilde geldiği için geniş bir alanı aydınlatıyor. Şimdi dar bir alanı aydınlattığı zaman birim yüzeye düşen enerji miktarı daha fazladır. Burası daha sıcaktır.
Geniş bir alana geldiği zaman ise daha eğik açıyla geliyor. Geniş bir alana geldiği zaman ise birim yüzeye düşen enerji miktarı daha az olduğu için burası daha soğuktur arkadaşlar. Şimdi öğrencilerden bu modeli yorumlamalarını istemiştir. Öğrencilerin yorumları şu şekildedir. Selim diyor ki güney yarımkürede yaz yaşanırken kuzey yarımkürede kış yaşanmaktadır diyor. Bakıyorum şu ekvator çizgisi. Evet, güney yarımküreye dik açıyla geliyor. Kuzey yarımküreye ise eğik açıyla geliyor. O zaman Selim'in dediği doğru. Elif'e bakalım. Kuzey yarımkürede birim yüzeye düşen ışık enerjisinin yoğunluğu güney yarımküreden daha fazladır diyor. Hmm. Kuzey yarımküreye düşen ışık enerjisinin yoğunluğu güney yarımküreden daha fazladır diyor. Tam tersi olacak. Güney yarımkürede daha fazla değil mi? Dik geldiği için enerji bir yerde yoğunlaşmış. Elif'in dediği yanlış o zaman. Derya'ya bakalım. Güneş ışınları güney yarımküreye daha dik geldiği için güney yarımküre daha sıcaktır diyor. O zaman cevabımız C olacak arkadaşlar. Şimdi diğer bir soruya bakalım. Şimdi Hakan yaşadığı il olan Adana'da çeşitli tarihlerde gündüz ve gece sürelerini belirleyerek elde ettiği verilerden hareketle aşağıdaki grafiği oluşturmuş arkadaşlar. Şimdi mavi kısım gündüzü temsil ediyor. Pembe kısım ise geceyi temsil ediyor. Grafikte A tarihinin yirmi bir Haziran olduğu bilindiğine göre. Şimdi burası yirmi bir Haziran'mış. E yirmi bir Haziran'da gündüz daha uzun, gece daha kısa. Hakan'ın verilerinden yola çıkarak aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz diyor. Şimdi C tarihi yirmi üç Eylül diyor. Bakıyorum gece gündüz eşitliği var. Evet, yirmi bir Mart yirmi üç Eylül tarihleri ekinoks tarihleri değil miydi? Gece gündüz eşitliği yaşanıyordu. Bu olabilir arkadaşlar. Hakan A tarihinde en uzun gündüz süresini ölçmüştür diyor. Evet, A tarihinde yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre en uzun gündüzü yaşıyordu. Bu da doğru. Şimdi B tarihi Ağustos ayı için, B tarihi Ağustos ayı içinde olabilir diyor. Bakıyorum gündüzler hala gecelerden daha uzun. O zaman C şıkkı da olabilir. Ama D şıkkına bakalım. D tarihi yirmi bir Mart'tan sonraya aittir diyor. Bakın yirmi bir Mart'tan sonra gecenin gündüzden daha uzun olduğu söylüyor. Ama yirmi bir Mart'tan sonra hala gündüzler gecelerden daha uzundur arkadaşlar. Burada cevabımız Denizli oluyor. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar.